Evet, bu da grafikli sorumuz. Parabolde çok fazla çıkıyor. Ee, daha sonra ayrıca parabolden değişik sorular çözeceğiz. Onların içinde de çokça bahsedeceğiz bunlardan. Ee, burası dört birim, burası sekiz birim. Bakın içinde geometri de kullanmış. Dikten dik indiği için Öklit var. Şuraya K derseniz eğer Öklit yüksekliğin karesi yüksekliğe ait kenarların çarpımına eşitti. altmış dört eşittir dört K ise buradan K değeri on altı geldi. Yani burası on altı olmalıymış. Ee, C noktasının apsisi on altı. Şuraya dikkat edin. Ee, parabolün tepe noktası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada parabol denklemini bulalım. Y eşittir A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki eksenleri kestiği noktaları bilinen parabol denklemiydi. O zaman y eşittir a çarpı x artı dört çarpı x eksi on altı oldu. A'yı bulmak için B noktasını kullanalım. O zaman eksi sekiz eşittir a çarpı x yerine sıfır yazarsam dört, x yerine sıfır yazarsam eksi on altı. Şuradan eksileri götürdüm. sekiz eşittir altmış dört a ise o zaman a değeri bir bölü sekiz çıktı. bir bölü sekiz. Şimdi tepe noktası simetri ekseniydi. Burada denklemi açıp eksi b bölü iki a'ya gitmeyeceğim. Çektiniz, simetri ekseni olduğu için bakın tamamı yirmi birimse on sağda on solda olmalı. on altı birimdi. Bu taraf on ise o zaman buraya altı kaldı. Yani R'si altı. X eşittir altı doğrusu R'ye eşit. altıyı yerine yazarsanız y eşittir bir bölü sekiz çarpı on çarpı eksi on eksi yüz bölü sekizden eksi yirmi beş bölü iki yaptı ordinatı. Demek ki e, tepe noktasının koordinatları R'sini altı bulmuştuk. K'sı da eksi yirmi beş bölü iki yaptı.